Blackpink üyesinin açılıp müzikal ilhamları, Dua Lipa ile yaptıkları işbirliği ve çok daha fazlası hakkında samimi davrandığı zamana bakıyoruz. Güney Koreli All Girl grubu Blackpink'in Beats 1 ile eğlenceli bir röportaj yaptığı Nisan 2019'a bakıyoruz. Röportaj sırasında, Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret etmekle ilgili en sevdikleri şeyleri seçmeleri istendiğinde Jennie, hava durumu ve kendini hoş karşıladı ve Lisa benzer duyguları yineledi ve Los Angeles'ı o kadar çok sevdiğini ve orada yaşamak istediğini söyledi. Blackpink üyeleri ayrıca en büyük müzikal ilhamlarından bazılarını listeledi. Rose, Lani'nin Malibu Nights adını verdi ve Jisoo, Rihanna'yı ve Blackpink'in albümünü seçti. Lisa, Joji'nin Ballads 1 albümünü ve Dua Lipa'yı seçti ve Jennie, Dua Lipa'nın New Rules a olan sevgisini paylaştı. Blackpink, Ekim 2018'de Kiss and Make Up parçası için Dua Lipa ile işbirliği yaptı. Rose, üyelerimden birkaçı onun konserine gitti, dedi ve Jennie devam etti. Ben ve Lisa konseri izlemeye gittik ve onunla tanıştık ve o çok iyiydi ve her şey. Rose, sanırım işler oldukça iyi gitti, dedi ve Jennie, Dua bize Kiss and Make Up adlı bir şarkı gönderdi ve bu şarkıda öne çıkmak isteyip istemediğimizi merak etti. K-pop hareketinin bir parçası olan Jennie, herkesin K-pop'a olan ilgisinden dolayı zamanlama için çok müteşekkir olduklarını belirtti. Rose bunu gerçeküstü olarak nitelendirdi ve bunun bir parçası olmaktan memnun, gergin ve heyecanlı olduğunu ekledi.